Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, Aselsan, Tüpraş, Yayla Gıda, Şişe, Astor grafiklerin teknik analizini inceleyeceğim. Onun öncesinde bist yüz grafiğinde e, destek ve dirençlerimiz bizi, e, bizi neler karşılayacak? E, bir onun öncesinde bir tahmin de bulunmak isterim. E, tabii ki e, yani piyasa yapıcılar e, neye karar verir e, bilemeyiz ama biz sadece tahminde e, bulunabiliriz. Yani bununla ilgili birkaç kullandığım e, indikatör var. R S I, Stokastik ve Fibonacci. Yani diğer traderlar farklı farklı e, araçlar kullanıyor olabilir. Yani herkesin yoğurt yiyiş şekli farklı. E, benim de kullandığım tek Fibonacci, R S I, Stokastik. Öncelikle arkadaşlar bir dip yapmış olduğumuz bölgeyi buluyorum. Ona göre de hareket, yani dip ve tepeleri yakalayıp ona göre e, destek ve dirençlerimizi de yakalamış oluyorum. <clears throat> Şimdi buradan bir dip ve tepeyi yakaladığımızda e, görüyorum ki yani e, bir önceki tepeyi aşmış durumda gözüküyor. Bu şu an için destek noktamız dokuz bin dört yüz elli. Tekrar geri gelme ihtimali var gibi gözüküyor. Şu tepe nokta, yani ondan önceki, şundan önceki zirve noktasından tekrar tepe ve dip noktaları yakaladığımızda bize ne gösteriyor? Daha önce dediğim gibi dokuz bin dört yüz elli bizim destek noktamız olarak gözüküyor. Direnç olarak da dokuz bin dokuz yüz on yedi. Daha önce test etmek istemiş ancak e, bunu gerçekleştirememiş durumda. Yani tüm zamanların en yüksek olan yerde on bin altı yüz yetmiş ikiyi bekliyoruz arkadaşlar gelmesini. Ben geleceğine de inanıyorum. Çok kısa bir süre içerisinde e, ufak ufak düzeltmelerle gidiyor. Ara destek ve dirençleri de göstermek gerekirse yine buradaki tepe noktasıyla dip noktasını yakaladığımızda bunu daha çok diğer zaman dilimlerinde de daha rahat görebiliriz ama yine de burada da göstereyim. Ee, dokuz bin dokuz yüz on yediden sonra dokuz bin dokuz yüz altmış beş ara desteğim, yani ara direncimiz var. Onun üstünde de on bin yüz on üç desteğimiz var. Bunu kırabilmemiz için, e, buralara gelebilmemiz için de e, bir önceki tepeyi geçmemiz gerekiyor. O da ne? dokuz bin dokuz yüz kırk dokuz şeklinde teker teker e, bu destek, e, bu dirençleri geçmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Ee, BIST yüz grafiğinde bahsetmiş olduğum bunlar. Zaten diğer yani, e, BIST yüz endeksindeki hisseler olsun, otuz, BIST otuz hisseleri olsun zaten BIST yüze göre, e, hareket etmiyor. Yani, yani şu an dokuz bin, e, dokuz bin altı yüz kırk beşteyiz ama hisseler hiç, e, dokuz bin altı yüz kırk beş hissiyatı vermiyor. Onun için de e, en mantıklısı hisselerin kendi grafiklerini incelemek. Yani gün içerisinde ben, e, BIST yüz grafiğine çok da fazla bakmıyorum. Yani yapmış olduğum, işlem yapmış olduğum hisseye daha çok odaklanıyorum. Ben beş dakikalık, e, saatlik ve dört saatlik grafiklerle işlem yapıyorum. Şimdi geçelim arkadaşlar Astor grafiğimize. Bunu kapatıyorum. Astor grafiğimizde de, e, yani geçtiğimiz sene yani iki bin yirmi üç Ocak ayında, e, Borsa İstanbul'a katıldı. Daha sonrasında da, e, BIST otuza, e, katılmış oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle kısaca şunun haftalığını açayım size. Fibonacci'nin öneminden de bahsetmek istiyorum size. Yani ne kadar değerli olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi buradan çizdiğimizde, yani ilk başlangıç noktasından çizdiğimizde Fibonacci'mizi otuz sekiz yirmiye gelerek düzeltmesini gerçekleştirip tepki alıp yukarı yönlü trendine devam ettiriyor. Yani, e, buradaki görevini tamamlamış oluyor Fibonacci. Sonra bir bakıyoruz tekrar düzeltmenin bittiği yerden başlıyoruz tekrar tepe noktasına düzeltmeni, yani tepe noktasında, e, tamamlayıp nerede düzeltmesini bitiriyor onu bakıyoruz. Bu sefer de altmış bir sekizde, e, dip yapıyor. Buradan tepki alıp yukarıya doğru, e, trendine devam etmiş oluyor. Tekrar siliyoruz. Tekrar alıyoruz bunu. Aldığımızda bakıyoruz. Tekrar, çok pardon. <laughs> Aldığımızda bakıyoruz. İlk önce haftalık grafiğimize baktık. Burada bir tepki veriyor. Yani otuz sekiz yirmide bir tepki veriyor. Ancak tutunamayıp satıcılar ağır gel ağırlıklı olduğu için tekrar aşağı inip altmış bir sekizde düzeltmesini tamamlıyor. Tekrar yukarıya çıkıyor. Burada ne görüyoruz? Bir sonraki, bir önceki tepeyi aşamadığından dolayı tekrar aşağıya bir sarkma gerçekleştirmiş oluyor. Haftalık grafik için söylüyorum bunları arkadaşlar. Yani burada diyoruz ki şimdilik, e, düzeltmesini tamamladı diyoruz altmış bir sekizde.
Diyerekten e, tekrar bunu iptal ediyoruz. Tekrar yeni bir Fibonacci'mizi, çizgimizi çekiyoruz. Bu sefer nerede e, olduğumuz, konumumuzun nerede olduğunu görmüş oluyoruz. Şu an doksan dört elli ikide bir desteğimiz var. yetmiş sekiz altı desteğimiz var. Yani burada tutunmaya çalışıyor. Yani e, yetmiş sekiz altın altında haftalık olarak, yani bunun altına da fitil bırakabilir vesaire olabilir ama haftalık kapanışı, önümüzdeki haftalık kapanışı doksan dört elli iki üzerinde olduğu süre içerisinde herhangi bir sıkıntı yok. Aşağı sarkabilir gün içerisinde, yani şu beş gün içerisinde aşağı sarkabilir. Ee, ama haftalık kapanışı doksan dört elli ikinin üzerinde olmasını bekleriz arkadaşlar. Bunun için de e, diğer zaman dilimlerini e, iniyoruz. Bu da bize e, yani doksan dört elli ikinin üzerinde kapanış gerçekleştirme ihtimali var mı yok mu onu e, çözmeye çalışıyoruz diğer zaman dilimlerinde. <clears throat> Şimdi geçeyim. E, haftalıkta anladık umarım. E, teker teker zaman dilimlerine geri dönüyorum. Günlükte bakıyoruz. Günlükte bu sefer de şimdi stokastikle desteklemeye çalışacağız. Bir de R S I'mizi açıyoruz. Tamam. Şimdi R S I'mizde günlükte yukarıya doğru kırmızı çizgi, e, kesmeye çalışıyor mavi çizgiyi. E, R S I'da da şu an kırk birde. Yani ben, e, işleme gireceğim, yani orta vadede işlem yapacağım dediğimde de bu, e, R S I'nin elli olmasını beklerim. Yani güvenli işlem için elli olmasını beklerim günlükte. <clears throat> Şu an, e, kapanışı R S I tam bu kırmızı çizgiyi kesecek gibi, e, kapanış gerçekleştirmiş. Bunları bir kenara bırakıyorum. Şu an baktım. Şu an benim için stokastikte olumlu, R S I'de olumsuz olarak gözüküyor. Aşağı indiriyorum. Şimdi Fibonacci, e, aracıyla da desteklemeye çalışacağım. Şurası bir tepe yapmış. Şurada da bir dip yapmış. Ya öncelikle bir geriye doğru bir Fibo'muzu çekiyorum. Bakıyorum. doksan dört elli iki şurada destek ara ara bir aşağıya doğru sarkmalar gerçekleştirmiş. Yukarıya vurmuş. altmış bir sekizde tekrar aşağıya gerçekleştirmiş. Şu an doksan dört elli iki günlükte benim stop noktam. Yani günlükte altına sarkmaması gerekiyor. Şöyle iğne atabilir aşağı doğru. Şöyle iğne atabilir. O önemli değil. Önemli olan doksan dört elli ikinin üzerinde kapanış gerçekleştirmesi. Geliyorum. Şu kısma da bakıyorum. Aşağıya doğru, yani bir de günlük işlem yapıyorsan, yani günlük grafiğe bakıyorsanız da, yani dediğim şey doksan dört elli iki kapanışı.
Bekleriz. Şöyle bakıyorum. Şurasını dip olarak farz edersek, dip olduğunu düşünürsek eğer, şu tepe noktasından aşağıya veriyorum. Diyorum ki ben eğer ki aralığı burada işlem aralığımız bizim otuz sekiz iki ile sıfır bizim işlem aralığımız. doksan beş nokta biri toplama bölgesi, yani şu bölge e, eğer orta vade düşünüyorsan şu bölge senin toplama bölgen. altmış bir sekizde de yani ben altmış bir sekizde yetmiş sekiz altıda işlem açıyorum. Yani satış veya alış kararı veriyorum. Ona göre hareket ediyorum. Yani e, burada eğer aldıysan stop noktan dediğim gibi doksan beş, şöyle ikisini de göstereyim nasıl yapıyorum diye. Tamam. Pembe yaptım buraya. İki tane Fibo çiziyorum şimdi. Aldık. Şu. Şimdi aldığımızda şu an yetmiş sekiz, yetmiş sekiz altıda bizim desteğimiz var. Burada da bizim stop nokta. Yani seksen ye karar vereceksin. doksan, doksan dört elli ikinin altına sarkarsa diyeceksin ki ciddi anlamda yani <laughs> doksan dört, yani şurası kritik bir bölge aslında. doksan dört elli ikinin altına sarkarsa, günlük kapanış gerçekleştirirse, hatta yani şunu da teyit edebilmek için yani belki yanılabilir. Bunun altına e, iki günlük bir kapanış gerçekleştirirse bekleyeceğimiz nokta seksen üç nokta yirmi beş arkadaşlar. Yani altına beklediğimiz seksen üç nokta yirmi beş ki üstüne de atarsa e, yani otuz sekiz nokta iki bizim satış noktamız olabilir. Yani e, eğer ekran başındaysanız yüz yedi nokta otuz beş ya da yüz üç nokta otuz altıda test edebilir. Şu iki nokta satış bölgesinin gelebilme ihtimalinin olduğu nokta. Çünkü daha önce test etmiş yüz üç otuz altıyı. Ee, eğer ki geçerse de yüz yedi otuz beşi bekleyebilirsiniz. Bunun altında yani şu seksen dokuz nokta yedinin altı e, sizin stop noktanız olabilir. <clears throat> Yani burada stop olup daha bir aşağıya bekleyebilirsiniz.
E, günlük için bu. Yani orta vade için bu. Ama kısada işlem gerçekleştiriyorsanız eğer, aslında bak, bakın şurada da bir şey veriyor, güven veriyor gibi, yani yukarıya doğru bir kesmiş ama R S I hala kırk bir nokta doksan yedi doksan sekizde. Yani, e, bir yukarı doğru, şimdi şöyle söyleyeyim, şu kendi tepesini aşarsa belki orada kurtarmış olabiliriz yani. Şu kendi tepesini aşarsa, yani şöyle söyleyeyim. Şurada da bir fitil bırakmış aslında. Şöyle bakarsak. Diğer hisselere girmek biraz zor olacak gibi ama. Yani, ee, şöyle günlükte de şuna da bakabilirsiniz. doksan iki altmış stop. Kısa işlem. Yani herkesin, e, zaman dilimi yapmış olduğu işlem farklı. Yani doksan iki, yani şunu da yapabilirsin, şunu da bekleyebilirsin. Dersin ki arkadaşım yani ben doksan iki altmışta stop olurum. Ee, ya da burada alım yaparım. doksan iki altmışta bir test ederim. Ee, gider otuz sekiz yirmide tekrar doksan altı altmış birde satarım. Güzel mi marj? dört lira beş lira marj. Yani ya da dersin ki ben burada topluyorum. Ee, günlük olarak topladım. doksan dokuzda satacağım. Yani altmış bir sekiz, yetmiş sekiz altmış. Yani bunları test edecek. Yani mutlaka demeyeyim de bir gün test edecek. Ama işte zamansallık giriyor araya. Ee, eğer ki şöyle söyleyeyim, kendi tepesini aşarsa da farklı bir, e, yolculuğa başlayabilir. Yani şöyle farklı bir yolculuğa başlayabilir. Şöyle yapabiliriz. Yani yolculuktan kastım şu. Şuraya geldiğimde daha geniş çaplı baktığınızda yani nereye gelir? yüz yirmi altıyı bekleyebilirsin. Ya da kendi tepesini aşarsa da yüz kırk sekiz. Yani benim işlem aralığım, e, yüz yirmi yedi nokta iki, altmış bir sekiz, yetmiş sekiz elli altmış. Şu otuz sekiz yirmide ise benim için düzeltmedir. Şöyle de yapabilir mesela. Geldik, aldık bu çizgiyi. Tepeyle dip noktayı aldık. otuz sekiz ikiye gelip düzeltmesini gerçekleştirir. Bu sefer der ki aşağı doğru düş onayı almış gibi düşünürsünüz. Aşağı doğru tekrar sarkabilir. Yani otuz sekiz nokta iki şeydir, e, karardır. Karar aşamasıdır. Yani otuz sekiz nokta ikiye gelir. Geçemezse üstüne, e, geçemezse üstüne aşağıya tekrar test etmek isteyebilir. Yani şu işlem aralığını gerçek, yani kendinize şey biçebilirsiniz, yani referans verebilirsiniz. Yani otuz sekiz iki ile sıfır. Kendiniz referans arası olabilir, verebilirsiniz yani.
Ee, yani söyleyeceklerim bunlar. Daha da aşağı iner miyim bilmiyorum ama saatlikte de e, stokastik aşağıda gösteriyor. Bakıyoruz R S I kırk beşte hala sat olarak gözüküyor gözümüzde. Yani daha da kısa da bir işlem yapacaksanız şurada bir fitil atmış, şu tepeyle dibi yakalayıp çekip bakarsınız ki arkadaş doksan dört altmış altıda stop olurum. Bu sefer doksan, doksan üç yetmiş altıyı kovalarım. Yani almak için doksan üç yetmiş altıyı. Ya her noktadan alıyorum düşüyor, alıyorum düşüyor. Eğer ki alacaksanız yani şu noktaları belirleyip e, doksan dört altmış altıyı beklersin. E, daha da düştü. Gider doksan üç yetmiş altıdan tekrar alırsın. Yani yani bizim milletimizde satma korkusu var. Yani zararına da, yani ben de zararlı işlemde yapabiliyorum bazen. Satma korkusu olduğu için yani sürekli alma güdümüm var. E, duygusal davranıyoruz. E, yani şöyle söyleyeyim, duygusal davranıyoruz. Robot gibi davranmıyoruz. Size bir robot da açayım size. Yani robot işlemi de açayım size. Şöyle günlükte ne vermiş bize? Yani robotlara bıraksam robotlar daha fazla para kazandırıyor yani. Daha duygu, e, duygusuz hareket ediyor. Çünkü sonuçta robot yani yüzde getirir dört yüz yirmi. Yani bin liranız dört bin iki yüz beş lira yapıyor. Yani şu an aslında bakarsanız e, günlükte şurada al vermiş, burada sat vermiş. Yani şuradan aldığınızda seksen dokuzda aldığınızda işte nerede sat vermiş? Çok az bir şey vermiş, yani marj vermiş. Şu tepede de satma ihtimalinde olabilir. Ee, süper trende geldi, ben burada sattım gibisinden. Yani şu satış konusunda da biraz farklı davranılabilir. Yani şu haftalığa bakalım. Haftalıkta da mesela ne zaman sekiz Nisan'da al vermiş. Yani en düşük kaç burada? doksan dört. doksan dörtte al vermiş. Yani burada tekrar iki yüz günlük, elli beş günlük pardon, elli beş günlük hareketli ortalamanın altına geçmiş. Yani şu an al olarak gözüküyor. Şurada al olarak vermiş, sat vermiş. Yani şurada al, yani biz ne yapıyoruz mesela, ya çok çıktı deyip buradan alamıyorsun. Eli gitmiyor ama burada sistem robot al vermiş. Sana şu şeyi vermiş, marjı vermiş. Haftalık olarak söylüyorum. Yani şurada al vermiş. Çok yükseldi demişsin. Ama burada al vermiş. Neden burada vermemiş? Aslında yani bazen robotta da şey yapabiliyor. Ya da bu, ben başka bir yerden çektim bunu. O yüzden farklı algılayabiliyor. Yani şu an haftalıkta Astor al gibi vermiş gibi gözüküyor ama şu an onun altına sarkmış durumda. Yani yanılma payı da var yani muhakkak. O şekilde söyleyebilirim. Ee, Bunu kapatalım tümünü. Yani Astor için bu. Çok konuştum sanırım. Astor için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ee, yani şöyle bakalım. Haftalıkta neredeyiz? yetmiş sekiz altının şey, üstündeyiz yani. Yani Fibonacci'nin haftalıkta tekrar çizeyim unutmamak adına doksan dört elli iki altında kapanış gerçekleştirmemesi gerekiyor. Gerçekleştirirse direkt seksen üç yirmi beşi e, elimize alabiliriz. İhtimalimiz var yani. Çünkü e, yükselende değiliz şu an yani. Düşüş kanalı içerisindeyiz yani. Düşüşteyiz. Yani ben şunları çizmiyorum. Belki de sadece Astor'u da anlatabilirim. Bir sonraki videoda farklı diğer e, şeyleri de anlatabilirim. Ama netlik kazansın diye burada şey yapıyorum. Yani hala düş, yani şu çizgileri ben çizmiyorum arkadaşlar yani. Şu çizgiler bana şey vermiyor. Yani e, ya bana bu çizgiler e, para kazandırmıyor yani. Destekmiş, dirençmiş bunlar falan bana para kazandırmıyor yani. Yani beni e, bana doğru yolu göstermiyor açıkçası. Yani daha öncesinde arkadaşlar mesela şuraya hep çizerlerdi. İşte arkadaşlar buralar destek deyip çizerlerdi. Altına kaydı işte. Yani şurada o zaman eğer bunu çiziyorsan desteği, şurası kırıldı arkadaş. O zaman şuraya bekleyeceksin. Şu kırmızı yani trendin içine girmesini bekleyeceksin. Yani şu aşağıda kalmış oldu. Ee, yani şurada stop olursun. Şurası ne? yüz, yüz yedi stop olursun. Yani ben şurada bile işlem yapıyorum yani. Yani benim için şunlar çok fazla önemli değil. Yani e, yatırımcıysan o, o farklı bir olay ama e, tradersan yani işlem yapıyorsan günlük işlem ya da haftalık işlem ya da işte yarım saatte bir saatlik işlem yapıyorsan yani çok fazla bu e, beni e, kullandığım bir şey değil. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ne kadar oldu? Bayağı bir zaman geçti sanırım. Şu e, şişe, yayla gıda, Tüpraş, Aselsan'ı bir sonraki videoya böyle bir sıkıştırayım. Yani e, tek bir e, hisse, bir de ben yavaş konuşuyorum. Tek bir hisse e, analizde yarım saat. Yani hemen beş dakikada şak şak o olmuyor. Yani diğer zaman dilimlerine de gitmen gerekiyor mecbur. Yani haftalıkta şu an neredeyiz? Yine dediğim gibi doksan dört elli iki bizim haftalık kapanış. Bunun üstünde gerçekleşmesi gerekiyor haftalık olarak düşündüğümüzde. Ben şöyle hazır sadece tek hisseyi bahsedecektim. Yani bahsedeceğim. Şurada işlem yapıyorum. Şu beş dakikalık işlemle yapıyorum. beş dakikalık işlemde de şöyle şu tepe yani diple tepeyi Veriyorum. Çok mesela şuraya verdim. Şurada düzeltme yapmış. Altına sarkmış. Mesela şuraya da bakalım. Şurada bakıyoruz. Şurada otuz sekiz iki. Yani şu işlem mesela Fibonacci'de bahsediyorum. Şu işlem mesela doksan ikide yani şöyle bir fitil attı. Yani burası son düş olduğunu farz et. Burada geldi. Yani şuralarda yakaladım mesela. Şurada oyalanmış bir balans yapmış burada mesela. Şurada oyalan. doksan üç. doksan üçte aldın. Tepeye geldi. Git şurada sat. doksan dört. bir lira abi. bir lira yani. bir lira fark var. Yani gider burada da satabilirsin. Şunu da nasıl yakalarsın? Şu iğneyi nasıl yakalarsın? Şu iğneyi de bir önceki tepeyle test edebilirsin. Yani yetmiş sekiz altı bak. Dersin ki ben yetmiş sekiz altıda satacağım. Yani geriye dönüyorsun yetmiş sekiz altıda gidersin doksan dört seksende satarsın. Yani kısa işlem. Şurada aldın. Arkadaşlar bak. Yani işlemi söylüyorum size. Şurada aldın. Farz et. Şu bölgede. Özellikler diyelim. Değiştirelim. Şunu pembe yapalım. Yani doksan üç, doksan üçte aldın şurada. Şurada da fırsat verdi. doksan üçte aldın. Gittin şurada yetmiş sekiz altıda sattın. Şurası da kaç? Rengini de değiştirelim. Yani kaç liralık marj var? Benim de matematiğim hep hesap makinesiyle iş yaptığım için doksan dört sekiz pardon aynen doksan dört nokta sekiz eksi doksan üç nokta on sekiz yani bir lira altmış iki kuruşluk bir şey verdi burada. Marj verdi. Yani ee, atıyorum bin lot girdin burada. Yani e, bin altı yüz yirmi lira. Bununla vergisini de düş. E, ne kadar yapıyor vergisi? yüz elli lira yapsa yani bin beş yüz lira Allah bereket versin diyeceksin burada. Yani ne yapıyorsun daha çok? Yani biz insanlar olarak daha çok istiyoruz. Daha çok, daha fazla diye. Bu şekilde düşünüyorsun. Teker teker yaptığım işlemleri teker teker göstereyim. Burada bir kazanç elde edebilirsin. Elde edebilirdin. Şimdi e, şurada bir düzeltmesini yaptı. Şuraya geldik. Şu bakıyoruz. Kısa da işlemde. Bakıyorsun. Yani şurada bir şey yapmış. Ee, oyalanma yeri. Yani şurada işleme girebilirsin ama çok fazla bir marj vermiyor. Bekliyorsun burada. Yani şurada işleme girmem ben mesela. Şurada işleme girmem. Tepe yapmış. Mesela şurada işlemde. Şuna bakarsın.
Şuna bakarsın. yetmiş sekiz altıda tepki vermiş abi. Yani burada bir mali şey mallanabilirsin yani. doksan dört ellide. Yani stop da olacaksın. Yeri geldiğinde şey de yapabilirsin mesela yani. <clears throat> Zarar da edebilirsin. Yani şurada stop olup gidip de aşağıdan da bekleyebilirsin yani. Yani şuradan aldın. Yani doksan dört kırk dokuza aldın. Ve zaten e, ertesi günü muhtemelen bu. Aynen ertesi günde patlamış burada. Şurada da patlamış. Bu sefer de nerede dur diyebilirsin buna. Zaten çok hızlı bir çıkış yaptı, e, açılışta. Şurada yani şurada da satabilirsin ya da beklersin şey, şeyin, e, yukarı doğru bırakmış olduğu fitili beklersin. Yani şurada bir fitil bırakmış mesela. Şurada ben satışımı gerçekleştirebilirdim. Yani nereden aldık? doksan dörtten aldık. doksan dört yetmiş altıdan aldık. Yani doksan yedi. Yani doksan beşte iki iki buçuk liralık yine bir sana, e, getiri sağlamış. Şurada beklersin. Tekrar yukarı vurdu. Yani bir önceki tepeyi zirvesini de geçti ama tutunamayıp yani adım adım beş dakikalık işlemlere yani bin lotla girdin, doksan beş bin lirayla girdin, yüz bin lirayla girdin. Yani arttıra arttıra gidebiliyorsun. Hem lot arttırıyorsun hem para kazanıyorsun yani orada. Yani, e, bu rakamların sürekli hareket etmesi balinadır, boğadır, ayıdır falan hikaye. Bizler yaratıyoruz, biz alıyoruz. Sen ben gibi kişiler de satıyor yani. Onlar çıkartıyor. Yani bizler çıkartıyoruz, bizler indiriyoruz. Yani biz dışarıdan çok bir şey beklemiyoruz. Yabancı piyasa, yabancıların geldiği, alım yaptığı. Yani onlar da alıp satıyor yani. Görüyorsunuz, şurada bakıyorsunuz burada mesela. Çok konuştum. Yani şurada da görüyorsunuz. İş yatırım alıyor, satıyor. Şeker yatırım alıyor, satıyor vesaire. Bankop alıyor, satıyor. Yani şunlar bakmak çok fazla şey değil. Yani şunları paylaşıyorlar Twitter'da vesaire. Çok da önemli değil. Yani sen, e, oyunda mısın? Onu göreceksin yani. Sen oyunda değilsen yani paran biterse oyun biter. Paranı burada bitirmemek. Bitirmemeye çalışacaksın paranı. Yani. Neyse çok konuştum. Ee, bir sonraki videolarda yine konuşuruz arkadaşlar. Ee, hoşça kalın şimdilik. Görüşürüz.